Eyvallah beyler. Geldim ben, dağılabilirsiniz. Yo, dağılamayız ya. Daha şu delikanlının manitası cama çıkacak. Yavaş. <laughs> Yalnız zalimin kızı seni ne uğraştırdı be genç? Senin? Aa! Getir o kafanı buraya. Getir onu da iyi kafanı. İyi beni Anladım. uğraştırma. Ayıp oğlum, ayıp götür. Ne kadar <laughs> <laughs> Daha bakayım bir de bak. Gelme. Hiç gelme. Zaten tepenin taşı artık çoluğun çocuğun maskarası oldu Geçsin gomuzu kafana? Oy Mustafa'm, oy. Dur git. Sebze Bırakarsın. Bunlar ne? Sen al bakalım şu hamsileri. Yiğit nerede? Uyuyor. Allah kabul etsin Osman Yüzü yok. Kız deme. Ee, Haydi. Bu müjdeli haberi almak sağa düşer. Koş her şeyi öğren. Sonra da bana anlatırsın. Ben hamsilere ayıklayayım. Balım gel yardım et kızım. Niye uyuyor ki saatte? Ateşi falan da yok. Yok ateşten değil, sıkılmaktan uyudu. Hı. O zaman bizim adam uyanmadan şu işi halledelim. Ne ki o? Ay ışığında uluyan kurdun sığınağı. Artık rehinelerini burada saklar. Hayır. Bunlar ne? Ay ışığında uluyan kurda sunacağımız hediyeler falan. Açma şimdi. Yok, açmam. Tahir. Nefes. Yüzün yok. Biliyorum. Nerede? Muhtemelen fındıklıkta. Aralık bırak. Osman Hoca'ya ayıp. Niye fındıklıkta ki? Ee, sanırım Mercan Çarlı'ya kadar atmayı beceremedi. Ya yüzüme baksana be adam. Şişt! ne bağırıyorsun? Çocuğu uyandıracaksın. Mercan yüzüğü fındıklığa fırlattı da ne demek? Oo hesap soruyorsun. Ya ne soracağım? Sormuyorum. Hem zaten bana ne ki? İsterse kafanı fırlatsın. O yüzük bir delilik anında takılmıştı. Hı. Hmm. Sen de Mercan'ın çıkartmasını fırsat bilip akıllandın mı? Ben bir şey yapmadım ki. Mercan kendi tutu çıkardı parmağımdan yüzüğü sonra da fırlattı işte. Çok mu kızdı sana? Evet. Kim bilir ne ödüklük yaptın? Yapmışımdır. Sürmüştür. Nefes. Hı. Şunu bil ki ben Mercan'ı yarı yolda bırakmadım. Eğer kendi istemeseydi hiçbir kuvvet o yüzüğü parmağımdan çıkaramazdı. Anladım. Ben de anladım. Bu işler bana göre değilmiş. Büyük konuşma, Deli Tahir. Bir gün biri sana bu sözlerini yedirir. Kim bilir. Belki de. Ama onun da söz vermeye hali yok. Olmasın da zaten. İyi olsun. Gözümün önünde olsun yeter. 呀呀呀！笑嘻嘻，他喜大悲，就别笑。呀呀呀！他笑笑，他喜大悲，就别笑。Changing.